Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Larry'nin nasıl oynandığına değineceğim. Larry videosunu daha önce çekmiştim aslında ama sessiz bir şekilde çektiğim için haliyle çok da yararlı olduğu söylenemez. Bu yüzden sesli bir şekilde tekrar çekmek istedim. Ayrıyetten çekmemi isteyenler de olmuştu. Ben de sizlere kulak vererekten bu videoyu tekrarlıyorum. Yani tekrardan çekiyorum. Larry'nin ekipmanlarını göstereyim hemen size. Ben Nitro av tüfeği kullanıyorum. Onun dışında Nitro yay, vampir dişi, adrenalin falan kullanıyorum. Eğer Larry oynuyorsanız ve Larry'i atak bir şekilde oynuyorsanız size naçizane tavsiyem bu ekipmanları kullanın. Oyunu aylardır oynuyorum. Aylardır bırakın hatta oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum. Piyasaya sürüldükten bir hafta sonra mı ne indirmiştim. Larry ilk karakterlerden olduğu için Larry hakkında bayağı tecrübeliyim. Eğer bana sorarsanız tekrardan söyleyeyim. Atak oynayacak arkadaşlar bu şekilde oynasın. Tabi illa benim lafımla hareket etmenize gerek yok. Burada görüyorsunuz 22 tane ekipman seti var. Bunlardan 4-5 hariç geri kalanını kullanabiliyorsunuz. Burada işte kendi kafanızdan bir kombinasyon yapıp bir ekipman seti yapıp da savaşa girebilirsiniz ama atak oynuyorsanız benim size naçizane tavsiyem bu şekilde olacaktır ve bunun da faydasını her türlü görürsünüz. Ekipmanlar da bu şekilde. Şimdi savaşa geçelim. Hem karakteri tanıtalım hem de bakalım benim Larry oynayışımı beğenecek misiniz? O zaman iyi seyirler. İlk savaşımız başladı. 35'lik modda oynuyoruz. Şöyle korumaların olduğu yere doğru gideyim ki en azından can sıkıntımız olmasın. Larry'nin oyun başlasın, hemen aktifine pasifine değineceğim. Ama ilk önce etraftaki materyalleri ve şu korumayı öldürüp hem canını hem de altın pompalısını almak istiyorum. Altın pompalıyla başlamak Larry için mükemmel oluyor. Çünkü Larry'nin en fazla hasar verdiği silah pompalıdır arkadaşlar. Bunu da zaten söylemiştim bir önceki videoda. Şuradaki Lizzie'yi de öldürelim abi. Tamam, çok güzel. Şimdi aktifini, pasifini, karakter tanıtımına geçebiliriz kısacası. Arkadaşlar Larry'nin pasifi şöyle basıyorsunuz abi, görünmez olması. 5-6 saniye boyunca sizi görünmez yapıyor. Mesela burada adam var, görünmez olduğunu sizi hiçbir şekilde göremiyor. Ta ki yanına yaklaşana kadar veyahut da ateş edene kadar. Aktifi ise birazdan birini öldürürsem daha detaylı bir şekilde göstermiş olurum. Yerdeki eşyaları kendine çekmesi. Beni izliyorsanız bilirsiniz. Larry'den aslında çok severim Larry oynamayı falan ama karşıma gelince nefret ederim. Neden nefret ederim abi? Ben orada bir koruma öldürmüşümdür. Adam gelir benim killimi falan çalar. Yani bu beni çok deli eder. Sadece beni değil bütün Zooba oyuncularını çok deli eder. O yüzden karşıma gelince pek de seviyor değilim. Buradaki boğayı öldüreyim de abi canını falan alayım ya.
O adam öldürecek bizi ya. Vallahi boğa da yakına girmeye gelmiyor. Orada boşa fırlattı şeyini, bombasını falan. Aynen bakın aktifi de bu arkadaşlar. Gidiyorsunuz hop çekiyor kendini. Hiç gitmeye gerek yok bile. Bu sayede uzaktakileri direkt çekerek sizin oraya gitmenizi engelliyor ve biri bir koruma veyahut da bir şey keserse direkt onu kendiniz adamın önünden çekip kendiniz alabiliyorsunuz. Orada 14 seviye bu arada Lizzie var. İnşallah ona üstünlük sağlayabiliriz. Canı doluyor bir yandan. Çok güzel be. Oradan da Fuzi vuruyor. Çok güzel darlıyoruz adamı. Aha şey varmış. Şnorkeli varmış. Şöyle Fuzi bana geliyor. Bari Fuzi'ye vuralım biraz. Şimdi kaçma zamanı abi. Çok güzel. Oktan da sıyrılmayı başardık. Ama onu öldürmem lazım. O bayağı bir bana sıkıntı yaratacak. Bir de 14 seviye. Seviye farkı da var. Fuzi'nin ilk canını yemeyi başardık. Ama şu Liz'den cidden çok şey oldum. Tilt oldum ya. Bayağı hasarı falan da var. Onu tek başıma öldürmem mümkün değil. Canı falan varsa daha çok sıkıntıya sokar bizi. 10 kişi kalmış. Bana yardım atacak kimse yok mu cidden? 2 tane yukarıda Fuzi vardı. Onlar da bana hiç yardıma gelecek gibi durmuyor. Şurada abi. Heh, güzel vurduk. Biraz da canımı yeniledim. Ah be, okun kurbanı olmasak harika olurdu. Yeri gözüküyor zaten canını yenilediği için. Ben de vurup canımı az da olsa yeniledim. O vurmasın o bize, çok güzel. Çok güzel be. Vallahi mükemmel şeyler oldu. Tam bana vuracakken Fuzi'yi bir vurdu yere seren mızrakla. Eğimini şaşırttı onun. Harika. Mükemmel ötesi. Onu da öldür abi. Hadi o da bizde kalsın. Çok güzel be. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın aktifi de bu şekilde. Tekrardan göstermiş olayım. Şöyle sizin gitmenize gerek yok. Size direkt çekiyor zaten. Oo, aman abi aman. Onunla yakın temasa girmeden şuraya şunu koyalım. İlla ki yakalanacaktır. Hop pat.
Wow!
Yakalandı. Bir tane de altın pompalıyla vuralım. İyicene canını emelim. 4 kilimiz var. O boğa bana çok sıkıntı yaratacak. Bunun farkındayım. O yüzden bir an önce onu öldürmem lazım. Şöyle vur kaç yapıyorum abi. Bir yandan da görünmez olayım. Bombayı da dojladık. Oho. En sıkıntılı karakterler de sona kalmış. Şunu öldür abi. Lan abi herkes niye bana dalıyor? Baksana adam 9 canı çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak çaldı canı. Bunun bu özelliğini çok seviyorum. Hop kapat önünü abi. Çok güzel hesaplaşmada kaldık. Ölecek mi? Bakalım kim yenecek? 1v1 kaldık 13 seviye Lizzie ile. Şöyle önümü kapatayım abi. O büyük ihtimal denize falan girecek. Şnorkeli var diye. Son canını da yemiş olmamız lazım. Artık can olmasın yani. 2 tane can bastı gözümün önünde.
Şöyle ben bir görünmez olayım abi. Bunun zaten şnorkel süresi var. Oo bak vurdu bir tane. Biz de pompalıyla yapıştırdıktan sonra ilk maçımızı 5 kill ile tamamlamış oluyoruz. Rakipler cidden sağlamdı arkadaşlar. İşte 11 seviye Fuzi'den mi tutun? Bu arada Fuzi'ye bir buff geldi. Yani baya baya gücünü arttırdılar. Fuzi'den tutun. 14 seviye Book'tan tutun. 13-14 seviye Lizzie'den tutun. Çok zorlu rakiplerimiz vardı. Ona rağmen yenmeyi başardık. Bu savaşı kazanmayı başardık. 5 kill'le de ilk savaşımızı noktalamış olduk. İkinci savaşta Larry'e biraz daha değineceğim. İlk savaş güzel bir savaş oldu benim kanaatimce. Şimdi ikinci savaşta görüşmek üzere. Evet, sıradaki savaşımız başladı. Şöyle altın korumanın oraya doğru gidebilir miyim bilmiyorum ama yanında 3 tane koruma var müzede. Şu müzeye gitsem yeter abi. Bakayım gidebilecek miyim? Gittik. Tamam, çok güzel. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa 3 tane korumayı öldürüp elindeki silahları ve canı falan alabilirim. Ama ondan önce, korumadan önce şuradaki altın şeyi almam lazım. Yayı almam lazım. İlk korumamızı öldürdük mü? Öldürdük. Şimdi sıra geldi ikinci korumamızı öldürmekte. Canı azaldı. Bir vuruşa gidecektir zaten. 20 kişi kaldı. Şu korumayı da alayım da bizim en az 3 killimiz olsun. Şöyle köşede dursun. Çok güzel abi. Şu an can sıkıntımız yok. Silahlarımıza baktığımızda silahlarımız da yeterli durumda. Arkadaşlar şimdi pasifi biliyorsunuz, görünmezlik bu Larry'nin ama pasifini çok güzel yerde ve çok stratejik bir noktada kullanmanız lazım. Atıyorum burada kullanırsanız hiçbir işe yaramaz. O yüzden düşman görünce veyahut da böyle işte bomba falan görürseniz, bir yerlerde bomba patlıyor, savaş sesi geliyor falan, o zaman basarsınız. Mesela bak ben duydum, bastım. Bu adam şu an Pepper olmasına rağmen beni göremiyor. Dibine bir giriyorum. Vuruyorum vuruyorum, bir şeyler yapıyorum. Şu an kötü yakalandık. Oo, çok kötü yakalandık. Elinde de altın silah var o arkadaşın. Baya baya canımı yedi şu an zaten. Hala orada mı köprüde mi bilmiyorum ama şurada ben bir tane Nix gördüm. Nix'in de bayağı canını yedim. Hatta bir tane de sağlığını kullandırttım ona. Şöyle görünmez olayım abi. Bakalım. Oo, arkada bir tane 13 seviye Larry çıktı. Ona da vurarak canımı yeniledim biraz da olsa. Şimdi o da görünmez olacaktır. Ben de olacağım. Ben şöyle kaçar gibi yapayım. Arkada da Pepper'ı görmedim değil bu arada. Bize bakıyor herif. Abi seviye farkı bak. Bir seviye farkı bile olsa adamın hasarı baya baya çok. Şöyle backfire atayım. Oo, mükemmel abi. Burada da bir tane beleşten sağlık bulduk. Şunları da alayım hemen yan ekipman olarak. Şu an bir tane altın pompalı bulsam tadından yenmez. Onun dışında hiçbir eksiğimiz yok. Canımız tamam. Mesela bak ben az önce dediğim olayı uygulamadım. Çok boş bir zamanda bastım.
Çok güzel bir altın pompalıyı biz alırsak harika olur. Bakalım Nix buna izin verecek mi? Bombasını dodge'ladık. İlk sağlığımızı kullandıktı bize. Şöyle ben biraz vurup canını yenilemem lazım. Kendi canımı. Neyse şimdilik kaçalım abi. Tam bizzat abi bak nasıl dodge'ladı beni ya. Ya bu kadar şans olmasın bir adamda. Her neyse. Şöyle önüne doğru atlayacağım. Hadi bundan da kaç göreyim seni. Bir canını daha kullandırdık buna. Adam da kaç tane canı var kardeşim, ölmek bilmiyor ki herif. Ben şöyle biraz kaçar gibi yapayım. Görünmez olup arkasından dolaşacağım zaten. Mesela bu noktada görünmez oldum. Bakayım Nix burada mı? Nix değil de onun yerine Lizzie var. Lizzie de olur. 9 kişi kalmış. 3 killimiz bulunmakta. Bu Lizzie'yi öldürdükten sonra canımı tekrardan fullleyebilirim. Şöyle gidiş yoluna doğru taradım ve mükemmel onu öldürmeyi başardım. Son yayımın son okuyla ona da kıymayı başardık. 13 seviye burada Pepper var abi. Bizi oyunun başından belli darlayan bir arkadaşımız. AFK galiba şu an. Neyse yok, AFK mı? AFK aynen. Birazdan şu arkadaşı da öldüreceğim. Ya hem bana vuruyorsun hem bayrak yapıyorsun kardeşim. Şöyle şeyler yapmayın ya. Bu arada Pepper oyuna tekrardan geri geldi. Ya Pepper'a da abi gidip de neden şnorkel takarsın ki ya? Ben bunu anlamıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Hem bana vuruyorsun hem bayrak çekiyorsun sonra millete vuruyorsun. Bu arada iki tane 13 seviye Pepper var. Hepsini tek tek indirmem lazım. Hangisine gideyim abi ilk önce? Şu bana daha çok yakın. Ya vurabildiğime vuracağım şimdi ama burası bayağı karıştı. Adamların hepsinde de yere seren mızrak falan var. Şunu bir aradan çıkaralım abi ya. Bayrak yapıyorsa bilin ki canı yoktur bu adamın. Ben görünmez oldum. Şu an beni kimse göremiyor. Yanımda Pepper'lar cirit atıyor. Şu Nix'i de öldürmeyi başarırsam çok güzel. Kitimizi falan canımızı da yenileyeceğiz ama bence Pepper'ları vurmakta daha çok fayda buluyorum ben. Nix de bana biraz yardım etsin. Sonra Nix'e de saldıracağım. Şöyle Nix'e es geçtim abi. Pepper'a vurayım. Pepper'ın yalnız bayağı canını yedik. Bütün oklarım tuttu denebilir. Şöyle Pepper'a atladım. Mızrak ve pompalı kombinasyonuyla onu da öldürmeyi başardım. Canı da çektim. Öl artık kardeşim sen de. Öl, bizi uğraştırma ve onu da öldürmeyi başardık o dar çember içinde. Dar alan içinde. 7 kill almayı başardık. İkinci savaşımız daha güzel geçti. Abi arkadaşlar şimdi genel konuşmak lazımsa Pepper diyorum pardon. Larry cidden tam böyle atak oynayanların isteyeceği tarzda bir atak karakteri. Yeri geliyor görünmez oluyorsunuz. Yeri geliyor canınız azsa işte kıvrak hareketlerle düşmanlarınızdan kaçabiliyorsunuz. Yeri geliyor düşman kovalayabiliyorsunuz falan filan, bir sürü oyun stili çıkarabilirsiniz Larry ile. Ben dediğim gibi bir seneye yakındır oynuyorum. Hatta bir sene oldu. Yakın değil, bir sene oldu. Bir seneden beri bu karakter var. Ben kaç kere bununla dünya sıralamasına girdim. Kaç kere Türkiye sıralamasında 2700-2800 kupalara kasmışlığım var.
Yani ben bu karaktere hatmettim derler yani, tamamen ezberledim. Yerine göre oynamayı falan da biliyorum. Daha ben ne kadar ya nasıl killer aldım falan hepsi şu an aklıma geliyor da şu zamanın, yani bir eski zamanla şu zamanı karşılaştırıyorum. Arada bayağı fark var. Bunu eski zamanda oynayanlar daha fazla bu karaktere hakim oluyor. Çünkü eskiden yapacağı hareketleri, yapacağı hamleleri falan filan kavramak, öğrenmek daha kolaydı. Şimdi tabii ki de bir tık daha zor. Kısacası Larry'i atak oynayanlar için tavsiye edebilirim. Eğer siz böyle kupa kasarsanız veyahut da ne bileyim bir şnorkel takımı vardır. Bir düz oynayanlar, bir de atak oynayanlar vardır arkadaşlar. Bu karaktere göre de değişebilir. Ben atak oynuyorum genelde. Şöyle karakterlerden göstereyim. Ben mesela atak olarak Larry'i oynarım. Jade'yi oynarım. Ondan sonra Steve atak olarak oynarım. Finn'i de oynarım. Buradan bakayım başka atak oynayacak karakter var mı? Book var da Book çok yavaş kalıyor. Onu da bayağı düşürdüler gücünü. Bir de Skip abi. Ben bu 4-5 tane mi saydım? 5 karakterle mükemmel derecede atak oynayabilirim. Kendime bu konuda sonuna kadar güveniyorum ki zaten videolarda da eski videolarımı falan izliyorsanız da görürsünüz benim nasıl Larry oynadığımı. Yani kendime es geçeyim. Şimdi size tekrardan tavsiye vereyim. Oynayacaksanız şu şekilde oynayın arkadaşlar. Ekipmanlarınız bu olsun. Sırtınız yere gelmez. Sadece biraz karakteri kendinizde oturtmanız lazım. Ezberlemeniz lazım. Yani karakteri sanki yapacağı hareketlerden, nerede ne zaman görünmez olacağından bunları çözerseniz Larry ile kolay kolay maç vermezsiniz. Bir de levelini falan 12-13 çekerseniz o zaman aman Allah'ım karşınızdakiler düşünsün. Her neyse, lafı çok uzattım biliyorum ama işte benden tavsiye falan isteyenler oluyor. O yüzden de buradan hepsini söyleyeyim tek tek. Yani söylemek isterim hepsini tek tek. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hangi videonun gelmesini istiyorsanız, hangi konsepti çekmemi istiyorsanız da yorumlar olarak yazın. Hepsini okuyorum zaten. Ona göre videomuzu çekeriz. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.